Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz turizm. Sevgili arkadaşlar, insanları turizme yönlendiren bir takım faktörler var. Bunlar nelerdir? Mesela insanlar dinlenmek için, eğlenmek için, bilgi ve kültürü arttırmak için, sportif faaliyetler için, tarihi yerleri, mekanları görmek için turizme katılırlar. Peki <clears throat> turizm sevgili arkadaşlar iç ve dış olmak üzere ikiye ayrılıyor. İç turizm dediğimiz ülke içerisinde yapılan, dış turizm başka ülkelere gidilen turizm faaliyetidir. Turizm sektörü özellikle 2. Dünya Savaşı'ndan sonra hız kazanmıştır sevgili arkadaşlar. Genel olarak gelir düzeyinin artması, ulaşım imkanlarının artması, eğitimli nüfusun artması, iletişimin gelişmesi, turizme yapılan yatırımların artması turizm faaliyetlerini arttırmıştır sevgili arkadaşlar. Dünya genelinde turizme katılma oranına baktığımızda 2000 yılından 2020 yılına kadar sürekli bir artış sergilemiştir sevgili arkadaşlar. Peki insanları turizme yönlendiren faktörleri biraz önce sıraladık. Tekrar hızlı bir şekilde gidecek olursak dinlenme, eğlenme, doğal güzellikleri görme, tedavi olmak, kongre, dini mekanları ziyaret etme, spor, gezip görme, dost akraba ziyareti, tarih ve kültürel bölgeleri tanıma amaçlı insanlar turizme katılmaktadır. Peki sevgili arkadaşlar, mesela burada iki tane önemli bölge var. Vatikan dini nedenlerden dolayı turizm çeken bir bölgedir. Pamukkale travertenleri yer şekillerine bağlı olarak turist çeken bir bölgedir. Şimdi turizmin tabii ki birden fazla etkileri var. Ekonomik, politik, ekolojik, siyasal ve kültürel etkileri mevcuttur. Turizmin ekonomik etkilerine baktığımızda ülke içinde istihdamı artırır. Yani işsizliği azaltır sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda döviz girdisi sağladığı için dış ticaret gelirlerini arttırır. Kalkınmayı hızlandırır sevgili arkadaşlar. Alt ve üst yapıyı geliştirir, ulaşım sistemlerini geliştirir. Aynı zamanda çok fazla turist alan yerlerde ticaretin gelişmesine katkı sunar. Hizmet sektörünü geliştirir sevgili arkadaşlar. İletişimi geliştirir. Üretimi, dağıtımı geliştirir sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda turizm gelirleriyle dış ticaret açığının bir kısmı da kapatılmaktadır. Peki dünya genelinde turist sayıları ve turizm gelirleri eşit dağılmamıştır sevgili arkadaşlar. Dünya geneline baktığımızda en çok turist çeken ülkelerin başında Fransa, İspanya, ABD, Çin, İtalya gibi ülkeler gelmektedir. Ülkemizde arkadaşlar <clears throat> çok fazla turist çeken ülkelerin <clears throat> başında gelmektedir. Ve şuna dikkat edelim.
En çok turist çeken ülke Fransa iken turizm geliri en yüksek olan ülke Amerika Birleşik Devletleri'dir arkadaşlar. Şimdi turizmin politik etkilerine baktığımızda toplumların birbirlerini tanımasını ve toplumlar arası ilişkilerin gelişmesine katkı sunar. Aynı zamanda turist gelen veya turist gönderilen ülkelerde sosyal ve politik ilişkiler gelişir arkadaşlar. Ve politik ilişkilerin gelişmesiyle vizelerin karşılıklı olarak kaldırılması daha çok turistin gelmesine olanak sağlayacaktır. Peki turizm ülkeler arasındaki ön yargıların kırılmasına neden olmaktadır sevgili arkadaşlar. Ülkeler arasındaki politik ilişkilerin durumu da turizm faaliyetlerini etkilemektedir. Mesela 2015 yılında Rus uçağının düşürülmesi sonucunda Türk-Rus ilişkilerinde bir bozulma meydana gelmiş ve bu da ülkemizdeki turizm faaliyetlerini olumsuz yönde etkilemiştir. Günümüzde politik ilişkilerimizin iyi olduğu Avrupa ülkeleri, Orta Doğu ülkeleri ve Rusya Türkiye'ye en çok turist gönderen ülkelerin başında gelmektedir. Sevgili arkadaşlar, turizmin ekolojik etkilerine baktığımızda eğer turizmi kapasiteden daha fazla yaparsak ekolojik sorunlar ortaya çıkar. Yani kapasitenin aşılması durumunda ekolojik sorunların ortaya çıkması kaçınılmazdır. Mesela tahribatlar artar arkadaşlar. Kültür varlıklarının yok olmasına neden olabilir veya doğanın kirlenmesine neden olabilir. Doğa kendini yenileyemez. Yani sürdürülebilir bir turizm ortadan kalkabilir arkadaşlar. Aşırı miktarda yapılan turizm faaliyetleri sonucunda. Peki <clears throat> daha çok gelir elde etmek için ormanlar içerisinde ve sahillerde yapılan oteller tabii ki ciddi çevre sorunlarına neden olmaktadır. Turistik mekanların sürdürülebilir kullanımı için ülkeler çeşitli önlemler almaktadır. Çevre ve yerel halkın refahını korumak için ekoturizm faaliyetleri uygulanmaktadır sevgili arkadaşlar. Milli park alanlarının oluşturulması doğayı korumaya yönelik bir çalışmadır sevgili arkadaşlar. Turizmin sosyal ve kültürel etkilerine baktığımızda turizm insanların farklı bölgelerdeki doğal ve kültürel zenginliklerini tanımasını sağlar. Sevgili arkadaşlar, birbirine uzak olan toplumlar arasında kültürel ilişkilerin gelişmesine katkı sunar. Aynı zamanda farklı din ve kültürel yapıya sahip insanlar arasındaki hoşgörüyü arttırır ve bağları güçlendirir. Turizm yabancı dilin gelişmesine olanak sağlar, kültürün gelişmesine olanak sağlar ve bir yerin çehresini değiştirebilir arkadaşlar.
Şimdi turizmle ilgili sorulara bakıyoruz sevgili arkadaşlar. İnsanları turizme yönlendiren etkenlerden biri de uluslararası tanınmışlığı olan bir üniversiteden eğitim almaktır. Aşağıdaki ülkelerden hangisinin bu nedenle daha çok turist çektiği söylenebilir? Sevgili arkadaşlar, İngiltere özellikle eğitim sektöründe önemli bir ülkedir. Oxford bunların başında gelmektedir ve İngiltere eğitimden dolayı çok turist çeken bir ülke konumundadır. Dünya genelinde en çok turist çeken ülkeler arasında Türkiye 6. sırada yer alırken turizm gelirleri sıralamasında 12. sıradadır. Bu durumun aşağıdakilerden hangisiyle daha çok ilişkili olduğu söylenebilir? Tanıtım faaliyetlerinin yetersizliği, nitelikli personel azlığı, ulaşım imkanlarının kısıtlığı, turistlerin sosyoekonomik yapısı. Sevgili arkadaşlar, turistlerin sosyoekonomik yapısı turizm gelirlerini etkileyen en önemli faktördür. Sosyoekonomik olarak yüksek olan turistlerin bıraktıkları para da daha fazla, döviz de daha fazla olacaktır. Cevabımız D'dir. Evet, ABD ve Fransa'nın turizm gelirleri oldukça yüksek olmasına rağmen turizmin ülke ekonomisindeki payının az olduğu görülür. Bu durum aşağıdakilerden hangisiyle ilişkilendirilebilir? Çünkü diğer sektörler çok gelişmiş arkadaşlar. Bu nedenle paylar düşük oluyor. Turizm alanlarının kapasitesinin aşılması ilişkilendirilemez. Turizm gelirlerinin azalma eğiliminde olmasıyla ilişkilendirilemez. Turizm harcamalarının çok fazla olması, diğer sektörlerin ekonomideki payının fazla olmasıyla ilişkilendirilir. Cevabımız D'dir. Evet, bir sonraki sorumuz. Yukarıda verilenlerden hangileri turizmin politik etkileri arasında yer alır? Toplumların birbirini tanıması sosyal kültürel etkidir. Yeni istihdam alanları ekonomik etkidir. İnsanlar arasındaki ön yargıların değiştirilmesi sevgili arkadaşlar sosyal etkidir. Hizmet üretim ekonomik etkidir. Yani burada politik etkilere baktığımızda sevgili arkadaşlar 1 ve 3 sosyal ve politik etkiler arasında gösterilebilir. Diğer ikisi ise yani 2 ve 4 ise ekonomik etkilere örnektir. Cevabımız B'dir. Tarihi değerler sahip olan kültürel varlıkları ziyaret etmek amacıyla yola çıkan bir turist kafilesinin aşağıdaki alanlardan hangisini ziyaret etmesi beklenmez? Evet, tarihi alanlara dikkat edelim. Değerlere sahip olan kültürel varlıkları. Sevgili arkadaşlar, Pamukkale Travertenleri ve Hierapolis. Hierapolis tarihi bir alan. Çin Seddi tarihi bir alan. Giza piramitleri tarihi bir alan. Vatikan tarihi bir alan. Maldiv adaları arkadaşlar doğal bir güzellik. Cevabımız D'dir.
Yer şekillerinin engebeli olduğu, karın uzun süre yerde kaldığı bölgelerde kış turizmi etkinlikleri gelişir. Buna göre haritada numaralandırılan alanların hangisinde kış turizmi için uygun koşulların bulunduğu söylenemez? Sevgili arkadaşlar, şurada 2 numaralı yer dağlık bölge. Aynı zamanda 3 numaralı bölge dağlık, 4 numaralı bölge dağlık ve soğuk kar yağışı. Burada da Himalaya bölgesi var. 5 numaralı bölge kış turizmine uygun bir alan değildir. Cevabımız E'dir.